Bugün sizlerle beraber 19 Haziran için geçerli olan katıldığımız Telegram botlarındaki komboları paylaşıyor olacağım. Onun öncesinde bu komboları düzenli bir şekilde hem Shorts olarak hem de sohbet kanalımızdan paylaşıyorum. En hızlı şekilde ulaşmak için açıklamadan direkt olarak sohbet kanalımıza, Telegram sohbet kanalımıza katılabilirsiniz. Gemz'in, MMF'nin, Pixelverse'ün ve Hamster Kombat'ın şifrelerini, günlük kombolarını vesaire düzenli olarak her zaman paylaşıyoruz. Buradan en hızlı şekilde direkt olarak ulaşabilirsiniz. Bu videoyu da günlük olarak düzenli bir şekilde yapıp toplu bir şekilde bütün komboları size elimden geldiğince göstermeye çalışıyor olacağım. Şimdi gelin öncelikle Hamster Kombat'la başlayalım. Hamster Kombat'a giriş yaptıktan sonrasında ilk kombomuz için Special kısmına gidiyoruz ve buradan bulmamız gereken kart Special Hamster Conference kartı. Bunu yükselttikten sonrasında bir sonraki kartımız için PR Team kısmına giriyoruz ve Marketing isimli kartı yükseltiyoruz. Ve son kartımız için Market kısmına gelip Trading Bots isimli kartı yükseltiyoruz ve günlük kombomuzu tamamlayarak 5 milyon coin ödülümüzü alıyoruz. Hamster Kombat'ta günün şifresi için bota girdikten sonrasında 3 kere her dokunuş başına kazanç yazan kısma tıklıyoruz ve şifre ekranı açılıyor. Bugünkü şifremiz DApp. Bunu Morse alfabesiyle beraber yazmamız gerekiyor. D harfi için bir kere kısa uzun basılı tutuyoruz. İki kere kısa basıyoruz. A harfi için bir kere kısa, bir kere uzun basıyoruz. P harfi için bir kere kısa, iki kere uzun ve bir kere kısa basıyoruz. Ve bunu da tekrar yapıyoruz ve bu şekilde D-App kelimesini yazarak günlük şifreyi de alabilir ve 1 milyon coin ödülünüzü alabilirsiniz. Gemz'in günlük kombosu da ekranda gördüğünüz şekilde Türkçesi olarak öncelikle sağlam çizmeler, onun altın biraz aşağı indiğinizde donanım cüzdanı ve bir sonraki günün şifresi, günün kombosu olan da hizmetler kısmındaki şu hash limanı yazan olan olması lazım. Aynen öyle. Bunları almanız gerekiyor. Bunlar Türkçe halleri, İngilizce hallerinde şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Pixelverse için ise bugünkü kombomuz oldukça basit. Her zaman olduğu gibi 4 tane botu sıralayacağız. Öncelikle bu kuyruklu olan botu yapıyoruz. Kuyruksuz olan değil, kuyruklu olan olmasına dikkat edin. Yanlış girmeyin. Bir sonraki botumuz o yuvarlak içinde olan hamster. Sonraki sağ alttaki o mor olan küçük botumuz ve son botumuz da sağ üstteki şapkalı köpek olan botumuz diyebilirim. Kontrol diyerek direkt olarak günlük combo ödülümüzü de alabiliriz. Bir sonraki kombomuz memefi. Memefi'de tıklama yapmamız gerekiyor. Öncelikle kafaya, ayağa, kafaya, ayağa ve iki kere boyna tıklayarak bu komboyu da alabilirsiniz. Tekrardan göstereyim. Buradan kafaya tıklamanız gerekiyor. Sonrasında ayağa tıklamanız gerekiyor. Sonrasında tekrar kafaya, tekrar ayağa ve iki kere boyna tıkladığınızda bu komboyu da alabiliyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden birisi farm kısmındaki o kendi kendine toplayan botun açık olmaması.
Çünkü o açık olduğu zaman ayak kısmına tıklayamıyorsunuz ve tıklayamadığınız için de komboyu doğal olarak saymıyor. Dolayısıyla buna dikkat etmenizde fayda var. Ayrıca unutmamanız gereken en önemli şeylerden birisi bu komboların bugüne özel olması. Hamster Kombat için her akşam saat 10'da günün şifresi değişiyor ve bizler bunu paylaşıyoruz. Aynı şekilde günün kombosu da her gün saat öğlen 3'te değişiyor. Memefi her gün aynı şekilde Gemz ve Pixel'de gece saatlerinde günün kombosu değişiyor. Bildiğim kadarıyla gece saat 3'te değişiyor. Ben de sabah öğlen o civarlarda komboyu sizlerle paylaşıyorum. Dolayısıyla hızlı bir şekilde bugünün kombolarını almanızda ve bu botlara hala dahil olmadıysanız açıklamadaki linklerden direkt olarak botlara katılabilir ve şimdiden komboları tamamlayarak ödüllerinizi almaya başlayabilirsiniz. Bu seriyi de olabildiğince sürdürmeye çalışacağım. Bu şekilde kombolara toplu bir şekilde erişim sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu videoluk bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.